Merhaba sevgili izleyenler. Bugün size bir masal anlatacağım. Ama bu öyle bildiğiniz masallardan değil. Ne dev var içinde ne ejderha. Bu masalın kahramanı direksiyon başında. Rızkını kazanmaya çalışan binlerce taksiciden bahsedeceğim. Ve bu masalın kötüsü uygulanmayan yönetmelikler, dijital sömürü sistemleri ve kağıt üstü kahramanlıklar. Hazırsanız başlayalım. Ve size bir şey daha soracağım. Son zamanlarda uygulamayı mı kullanıyorsunuz, telefonla mı arıyorsunuz, yoksa zile mi basıyorsunuz? Taksiyi nasıl çağırıyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Yıl 2016. Devlet karar alıyor. Taksilere kamera sistemi kurulacak, panik butonu olacak, şoför güvende, yolcu huzurlu olacak. Müthiş değil mi? Herkes alkışlıyor. Güvenliğin, caydırıcılığın, teknolojinin geldiğini düşünüyoruz. Yönetmelik resmi gazetede yayınlanıyor. Ve sonra sessizlik. Çünkü altyapı hazır değil. Çünkü 112'ye entegre değil. Çünkü emniyet takip etmiyor. Taksici panik anında butonuna bastı diyelim. Butonun diğer ucu bir yere bağlı değil. Hiç kimsenin o panik durumunda haberi olmayacak. Buton yerine kornaya bassa da daha etkili olur. O derece bir başıboşluk, yani bizim bildiğimiz klasik model. Kanun var ama icraat yok. Yönetmelik var ama denetim yok. Ama sorumluluk her zaman olduğu gibi taksicide. Ve bu sessizlik tam 9 yıl sürüyor. Sonra sahneye Antalya çıkıyor. Yıl olmuş 2025. Bir sabah uyanıyoruz ve birileri çıkıp şöyle diyor. Bakın ne büyük hizmet yapıyoruz. Taksilere ücretsiz kamera ve panik butonu kuruyoruz. Bu zaten 9 yıl önce çıkmış bir yönetmelik değil miydi? Yani aslında yapmak zorunda oldukları şeyi şimdi yaptıkları gibi övüyorlar. İşte tam burada perdenin en arkasında kalan o küçük ama kritik sahneyi size açıyorum. Biliyor musunuz, bu 2016'da yürürlüğe giren yönetmelik var ya, aslında onun geçmişi 2012'ye kadar uzanıyor. Yani 12 yıldır yürürlükte ama bugüne kadar kimse dönüp de sormadı. Bu yönetmeliğin altyapısı nerede? 112 nerede? Denetim nerede? Cevap yoktu. Ta ki bir gün Şoförler Odası Başkanı Mehmet Ali Alkan adında biri sahneye çıkana kadar. Önce bir taksimetre firmasının bayiliğini alıyor.
Sonra Uber ve Yandex'i sistemin sponsorluğuna çeviriyor. Üstüne reklam alıyor. Ve bingo! Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in seçim kampanyasındaki bir taahhüdünü raftan indiriyor. Bakın başkanımız zaten vaat etmişti diyerek onu da devreye sokuyor. Sonra ne oluyor? 112 altyapısı hala hazır değilken bu sistem ilk vilayet olarak hayata geçiriliyor. Ama sinyaller emniyet yerine kime gidiyor? Odaya. Yani kendi kurduğu sisteme. Kameralar takılıyor, panik butonları monte ediliyor, sistem çalışıyor. Ama herkes soruyor, bu gerçekten güvenlik için mi yoksa reklam karşılığı kurulmuş bir gözetim tiyatrosu mu? Kamera var, panik butonu var, araç takip sistemi var, her şey tamam gibi görünüyor. Ama eksik olan bir şey var. Bu neden 9 yıl boyunca yapılmadı? Cevap yok. Ama protokol töreni var, imzalar var, övgüler var, fotoğraflar var, videolar var, sosyal medya paylaşımları var. Yani PR tamam, saha yine eksik. Bu arada Türkiye'de bir ilk deniyor. 9 yıl rafta bekleyen bir yasa şimdi uygulandı diye ilk mi oluyoruz? Buna başarı denirse başarısızlığa ödül vermek gerekir. Bu yeni sistemle artık taksiler 7/24 izlenebilecekmiş. Panik butonuna basıldığında sinyaller emniyete ve odaya gidecekmiş. Ama soruyoruz, bu ücretsiz sistem ne kadar süre ücretsiz olacak? Bugün bir hediye gibi sunulan sistem yarın yazılım lisansı, bakım gideri, sürüm güncellemesi, sistem erişim bedeli adı altında bir abonelik paketine dönüşürse ne olacak? Yani taksiciye verilen simit yarın simit kartına dönüşüp her ısırıkta ücret kesilirse şaşırmayacağız. Ve bu arada Antalya'da 10-13 Haziran arası taksici esnafı isyandaydı. Boykottaydı. Neden mi? Çünkü aplikasyonlar piyasayı ele geçirdi. Uber ve Yandex gibi dijital devler önce %8 komisyonla girdiler, sonra hop %15 yaptılar. Bölge dışından müşteri alınca ceza kesmeye başladılar. Puan düşüyorlar. Kuralları onlar koydu. Puanlamaları onlar yapıyor. Şoförü sistemden atmayı bile kendilerine hak görebiliyorlar. Ve şimdi taksiciye şöyle deniyor. Aplikasyonlara kızma kardeşim. Biz sana kamera taktık. Buton verdik. Daha ne istiyorsun? Asıl soru şu.
Bu gerçekten güvenlik mi? Yoksa daha fazla izlenen, daha fazla kontrol edilen ve daha fazla yalnız bırakılan bir sistemin yeni versiyonu mu? Alanya'da Şoförler Odası Başkanı Uber ve Yandex'le işbirliği yapmamız söz konusu olamaz diyor. Antalya merkezde sistemle övünülüyor. İlçelerde adı bile geçince soğuk duş etkisi yaratıyor. Bu nasıl bir koordinasyon? Aplikasyonlar piyasaya girerken promosyon yağdırdılar. Hoş geldin kampanyalara. %50 indirimler, müşteri memnuniyet puanları, taksici esnafının yıllardır kurduğu ilişkiyi bir aplikasyonla 5 dakikada yerle bir ettiler. Müşteri dedi ki, ne var canım, 20'lik mesafeyi 10 liraya gidiyorum. Arabalar yeni, uygulama pratik, şoför konuşmuyor bile. Alışkanlıklar kalıcı oldu. Bugün taksici ne diyor biliyor musunuz? Bizim durağın telefonu artık çalmıyor. Merkezleri suskun. Müşteriler aplikasyon vatandaşı oldu. Ve siz kalkıp bu adama kamera taktık artık güvendesin diyorsunuz. Boğulan adama can simidi değil de makyaj aynası uzatmak gibi bir şey bu. Taksici ne diyor biliyor musunuz? Biz şoförüz. Direksiyon başında gece gündüz çalışıyoruz. Kamerada olsun, butonda. Biz güvenliğe karşı değiliz. Ama mesele bu değil ki. Müşteri kaybolmuş, çağrı merkezleri çalışmıyor. Aplikasyonu piyasayı ele geçirmiş. Bizim rızkımız tehdit altında. Bize sistem lazım, çözüm lazım. Kamerayla değil, adaletli rekabetle korunur bu meslek. 2016'da yazılan bir yönetmelik 2025'e kadar rafta beklemiş. 9 yıl boyunca kağıt üzerinde güvenli, gerçekte sahipsiz bir meslek, taksi şoförlüğü. Devlet dedi ki güvenliği sağlayacağız, sistem kuracağız. Sonra arkasına bile bakmadan sürekli ertelenen bir yönetmelik, denetim yok, saha dinlenmiyor, altyapı kurulmuyor. Ama her şey yine direksiyon başındaki şoförün sırtına kaldı. Kamera taktık işte vizyon diyenler 9 yıl boyunca bu işi neden yapmadı? Yıllarca yalnız bırakılan, tehdit edilen, gasp edilen, şiddet gören taksici bu yönetmeliği ne zaman hatırladınız? Bugün sunulan sistem 9 yıllık ihmalinin üstünü örten bir PR örtüsünden ibaretse biz o örtüyü kaldırıyor, alttaki gerçeği gösteriyoruz. Taksici yalnız, aplikasyonlar güçlü, sistem bozuk ve yapılması gerekenler hala yapılmadı. O zaman son sözümüz şu olsun. Güvenlik kağıt üzerinde değil, sahada sağlanır. Sistemi kamerayla değil, adaletle kurarsınız. Ve geç gelen her karar, geçmişte yaşanan her mağduriyetin hesabını vermeden kahramanlık sayılmaz.